Bırakın ağlayayım, bırakın yanım. Ben Muhammed Mustafa'ya aşığım. Artık bu bedene sığmıyor canım. Ben Muhammed Mustafa'ya aşığım. Nasıl kurban olmam hilal kaşına, alem pervan döner onun aşkına. Dünyayı yakarım bir gözyaşına. Ben Muhammed Mustafa'ya aşığım. Ketminde parlıyor mührü nübüvvet, Hakk'ın kapısından alıyor kuvvet. On sekiz bin mülke kılındı rahmet. Ben Muhammed Mustafa'ya aşığım. Yüzünün şölvesi cihana sığmaz. Böyle bir sevgili bir daha gelmez. Aklım keşmekeşte hiç onsuz olmaz. Ben Muhammed Mustafa'ya aşığım. Dudağında yazar ebcedi Kur'an, vecihine bakanlar oluyor hayran. Selavat ediyor alemi ruhan. Ben Muhammed Mustafa'ya aşığım.
Kalender Küşadi düştün hicrana, bu hasret ateşi dokunur cana. Cennette huriler verilsin sana. Ben Muhammed Mustafa'ya aşığım. Cennette huriler verilsin sana. Ben Muhammed Mustafa'ya aşığım. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.